Kaju yemeniz için 10 sebep. Kendisi minik ama enerji bakımından atom karınca. İçindeki sağlıklı yağlar sinirleri pamuk gibi yapar. Yüksek magnezyum sayesinde yorgunluğu kapı dışarı eder. Tok tutar, abur cubur krizlerini susturur. Kalbe dost, tam bir aşk kelebeği gibi çalışır. Cildi parlatır, yanaklara filtre etkisi verir. Sindirim sistemine nazik davranır, mideyi yormaz. Bağışıklığı güçlendirir, resmen mini bir. Beyne iyi gelir, düşünme hızını turbo moda alır. Mutluluk verir, çünkü kaju yemek kendini şımartmaktır. Kaju yemeniz için 10 sebep. Kendisi minik ama enerji bakımından atom karınca. İçindeki sağlıklı yağlar sinirleri pamuk gibi yapar. Yüksek magnezyum sayesinde yorgunluğu kapı dışarı eder. Tok tutar, abur cubur krizlerini susturur. Kalbe dost, tam bir aşk kelebeği gibi çalışır. Cildi parlatır, yanaklara filtre etkisi verir. Sindirim sistemine nazik davranır, mideyi yormaz. Bağışıklığı güçlendirir, resmen mini bir. Beyne iyi gelir, düşünme hızını turbo moda alır. Mutluluk verir, çünkü kaju yemek kendini şımartmaktır. Kaju yemeniz için 10 sebep. Kendisi minik ama enerji bakımından atom karınca. İçindeki sağlıklı yağlar sinirleri pamuk gibi yapar. Yüksek magnezyum sayesinde yorgunluğu kapı dışarı eder. Tok tutar, abur cubur krizlerini susturur. Kalbe dost, tam bir aşk kelebeği gibi çalışır. Cildi parlatır, yanaklara filtre etkisi verir. Sindirim sistemine nazik davranır, mideyi yormaz. Bağışıklığı güçlendirir, resmen mini bir. Beyne iyi gelir, düşünme hızını turbo moda alır. Mutluluk verir, çünkü kaju yemek kendini şımartmaktır. Kaju yemeniz için 10 sebep. Kendisi minik ama enerji bakımından atom karınca. İçindeki sağlıklı yağlar sinirleri pamuk gibi yapar. Yüksek magnezyum sayesinde yorgunluğu kapı dışarı eder. Tok tutar, abur cubur krizlerini susturur. Kalbe dost, tam bir aşk kelebeği gibi çalışır. Cildi parlatır, yanaklara filtre etkisi verir. Sindirim sistemine nazik davranır, mideyi yormaz. Bağışıklığı güçlendirir, resmen mini bir.
Beyne iyi gelir, düşünme hızını turbo moda alır. Mutluluk verir, çünkü kaju yemek kendini şımartmaktır.